Kızım ne oldu?
Ya pastamı parçalamış.
Almila yoksa oyun hamurlarını mı yemiş Arden? Kim? Anneciğim, Arden oyun hamurlarını mı yemiş?
Bu ne? Ne yaptın Arden?
Bakayım. Anneciğim bağırma kardeşine, kızma.
Niye bozdun? Anne hepsini yemiş.
Yapma, hayır. Arden niye yedin oğlum oyun hamurlarını? Şimdi zehirlenirse ne yapacağız?
Anne bu kesin zombiye dönüşür.
Ne diyorsun sen? Anneciğim hastalanmasın.
Anne oyun hamuru yiyen zombi oluyor, sen bilmiyor musun?
Hayır bilmiyorum, öyle bir şey mi var ki?
Var anne.
Allah'ım yarabbim, ne yapacağız şimdi?
Anne ne yapacağız bilmiyorum. Anne Arden'in yüzünde bir şeyler çıkmış.
Hani nerede bakayım? Hey, anneciğim bakayım yüzüne. Ay burasına ne olmuş? Kırmızı olmuş. Arden alerji yapmaya başladı. İnşallah bir şey olmaz. Ben şimdi ona su alıp geleyim, tamam mı anneciğim?
Anne ben de su içeceğim biraz suluğundan.
Tamam iç anneciğim. Ben ona su getirirken sen ona göz kulak ol, tamam mı? Hamur yemesin tekrar. Arden al oğluşum. Ay, al bir tanem. Al bir tanem suyunu. Arden al suyunu. Al anneciğim suyunu iç bakalım, biraz iyi gelir sana. Al anneciğim. Bir şey yok anneciğim, orada boya var. Başka bir şey yok. Mama bitmiş. Mama bitmiş. Gel anneciğim. İç biraz su iç hadi anneciğim. Ha, ablan çağırıyor.
Gidiyorum. Böyle anne.
Anneciğim kardeşin nerede? Yine nereye gitti? Getir anneciğim kardeşini buraya çabuk.
Bilmiyorum anne. Burada ne yapıyor? Ben ben
Hayır oğlum onu yeme. Anneciğim yeme pis şeyleri.
anne şu
Almila, Arden'e bir şey olmuş. Anneciğim yaratık olmuş.
Oh my God.
Hey, Arden oyun hamuru seni ne hale getirdi? Almila ne yapacağız şimdi biz bunu? Gel gel bak. Anneciğim ne yapacağız şimdi? Zombi olmuş bu. Arden, Arden anneciğim. Anneciğim ne hale geldin? Oğlum ne oldu sana?
Baba.
Ay yavrum ne yapacağız şimdi? Hadi hemen hastaneye gidiyoruz. Kalkın. Kalkın hastaneye hastaneye hadi yavrum. Hadi. Ne oldu oğlum sana? Düştü mü oğlum sen? Oyun hamuru yiyince mi böyle oldun annem?
Anne bu ses ne?
Çok kötü olmuş.
Anne bu ses ne?
Ne sesi?
Bu ses geliyor.
Dışarıdan araba sesi geliyor anneciğim. Hadi kalkın gidiyoruz.
Ne?
Anneciğim ne oldu size?
Anne bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
Ee,
Almila hani sen yememiştin oyun hamuru? Sen de yemişsin.
yemedim ya. Anne biraz ben de atmıştım ağzıma.
Oyun hamuru çok sağlıksız. Bir daha asla yemiyorsun. Size oyun hamuru da almayacağım bir daha. Ben de sana güvenmiştim anneciğim.
Ben ben pembesinden morundan yedim mor.
Ne olacak şimdi, böyle zombi mi olacaksın sen? Zombi gibi mi gezeceksin aşkım?
Çocuklar bakın elimde bir sürü lollipop var. Kime vereyim bunları?
Bana.
Kime vereyim?
Bana.
Bakalım sen Arden'e ver, tamam mı? Otur şimdi oraya.
Lollipop, pembe lollipop neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Al bakalım Arden. Ver ablası.
Kırmızı lollipop, kırmızı lollipop neredesin? Al bakalım.
Ver bakalım Arden.
Yeşil lollipop, yeşil lollipop neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Ay bundan. Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin? Aa bundan. Şeker, yeşil şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. İşte buradayım. Al bakalım. Kırmızı şeker, kırmızı şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Al bakalım hadi.
Bu da benim olsun. Kırmızı şeker benim olsun.
Turuncu şeker, turuncu şeker neredesin? Al bakalım hadi.
Buradayım, buradayım, işte buradayım.
İşte buradayım. Pembe olan benim olsun anne.
Hayır, pembeleri ben kaptım.
Hayır, pembe benim.
Hayır, benim, benim, benim.
Kırmızı senin olsun. Pembe benim.
Hayır, bir şartla veririm.
Pembe senin olsun.
Bir şartla veririm. Şarkısını söyleyeceğim, ver. Hangini istiyorsun? Kırmızı mı, pembe mi?
Pembe.
Pembe lollipop, pembe lollipop neredesin?
Neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Buradayım, buradayım, işte buradayım. Hangisi pembe bul bakalım. E, alamadın, alamadın. Çek al. İşte Arden ver bakalım. Ver bakalım benim yeşil lollipopumu. Bunu da ver. Almila Arden'e bakar mısın? Hepsini buraya dizmiş lollipopların. Hepsini buraya saklamış.
Neredesin?
Ya bu her şeyi buraya saklıyor, farkında mısın? İlaçlarını da buraya saklıyor.
D.
Ne?
D.
Ne çıkıtı? Anneciğim sen niye buraya saklıyorsun her şeyini?
Anne ben turuncuyu alacağım. Turuncuyu aldım. <laughs> Pembe de senin anne. Al.
Ver anneciğim, pembe de benim olsun. Aç bakalım.
Pembe de benim. Açacağım. Ama nasıl açıldığını bilmiyorum. Anne,
Al anneciğim, bu açık, bunu yiyebilirsin.
ben makas almaya gidiyorum anne.